Nasılsınız, nasılsınız? Ben iyi Merhabalar, nasılsınız? Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Tezler nasılsınız? Teşekkürler siz. Ha geçen final oldu? İşler yok. Tatilde konuştuk. Belli oldu mu nereye gidiyoruz? Aa, yok. Yok yok. Bayağı Bayağı daha daha karar vermedik, Gelme bucaz. Peki kararsızlık kandan dolayı mı yoksa hani sizden mi dolayı? Yani bu durumdan. Kararsızlık diyorum şey. Karan'a göre belirleyeceğiz demiştiniz ama. Yok, onunla, onunla kolay olmuyor sanırım. <laughs> aynen aynen. Bir de burada da daha... halledecek daha birkaç şey var ee, Burak'ın bizi yeni bitti. <laughs> o yüzden böyle apartman tariflemiyoruz. Ee, i̇şler güçler birikmiş açıkçası. O yüzden aynen, şu an onlarla ilgileniyoruz. Ee, biraz daha buradayız yani. Peki Burak Bey, biz sizi hep televizyonda görüyoruz. Dijital platformda yer almayı düşünüyor musunuz? Çünkü fanları da sürekli bize bu soruyu sormamızı rica ediyor da. Hani sürekli... Ee, televizyon şeylerini görüyoruz, projelerini görüyoruz. Dijital platformda da görmek istiyorlar Çünkü sizi yurt dışında tanımınızın daha çok kitleye sahip olduğunuz için dijital platformda da sizi görmek istiyorlar. Siz bu konuya ne ilginç? <laughs> şu an dizim devam ediyor. Yani o ancak bittikten sonra konuşmak lazım. Evet. Şu an evet. onunla bir şey de ben doğru düşük. Evet. Ben şu an... İnşallah güzel şeyler var. Evet, evet. evet. Sizde var, var, sürprizi var. var. Çok güzel sürprizi var. Hiç son sorduğumuzda da sürpriz dediniz ama evet. <laughs> sürprizler bitmez. Var di kaç tane var bu arada. Görüşmek üzere. Kolay evet. gelsin.